Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim. O zaman çok fazla uzatmadan başlayalım. İlk öncelikle burada var. Alıyorum. 2 elmas çıktı. O zaman hemen diğerine gidelim. Arkadaşlar ben birazcık bekleyeceğim çünkü şuradan geçen bir tane balık var ya arkadaşlar. Onun üstünde. Diğer sürpriz kutumuz evet şurada. Hey gitme hey. Balık. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Alamadım. Her neyse arkadaşlar, siz alırsınız. Zaten buradan da göründü. Sürpriz kutu. O zaman hemen onu alalım. En sonunda o balığın üstündekini almaya çalışırız. Buradan hemen gidiyorum. Gene düştüm. Ben sürekli düşüyorum buradan. Neden? Bilmiyorum. Şimdi buradan geleceğim ve şuradan alacağım. Buradan da paramız çıktı. Şimdi de şuradaki köprüye gideceğim arkadaşlar. Gidelim. Ben burada duracağım. Buradan da aşağı atlıyorum. Ve diğer sürpriz kutumuz da burada. Ve buradan da paramız çıktı. Hemen çıkalım. Şimdi diğer yere gidelim. Gene sahilin oraya gidiyorum. Sonra burada ineceğim. Ve buna biniyoruz. Ve burada da sürpriz kutumuz var. Buradan da iki elmas aldı. Almayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar burası yakınken burada da bir tane sürpriz kutumuz var. Onu da alalım. Hastanenin yukarısına çıkıyoruz. Ve burada zaten görünüyor. Alalım. O zaman diğerine geçelim. Arkadaşlar sizi çok bekletmek istemediğim için direkt buraya geldim. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Ve kaydıraktan kayacağız.
Ve aldık. Buradan da paramız çıktı. Arkadaşlar ben balığın üstündekini almayı deneyeceğim. O yüzden bu çok büyük olduğu için bundan hiçbir şey göremiyorum. O yüzden şu küçüğü alacağım. Balık da inşallah bir gün gelecek. Balığı bulmaya gidiyorum. Balığı burada bekleyeceğim. Diyecektim, beklemeyeceğim. Ona doğru gidiyorum ve alamadım, alamadım, alamadım. Hayır. Arkadaşlar işte siz alırsınız. Ben alamıyorum oradakini. Her neyse, belki alabilirim videonun sonunda. Her neyse, alırsam zaten gösteririm. O zaman benim videom bu kadardı. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum ve hoşça kalın.